Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zigi'nin hiper şarjını deneyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bakalım nasılmış Zigi'nin hiper şarjı. Önce hasarına bakmak istiyorum.
Come with me to a world of pure awesomeness.
Şöyle.
Slam, slam!
Şöyle. Bu hasarı bin dokuz yüz fazla değil. Fazla fazla. Ben de çok Zigi'yi sevmiyorum da. Bu hiper şarj olarak bu hasar kötü. En az doksan beş ettiği için almamıza gerek var mı? En son hiper şarja deneyeceğiz.
Magic with lettuce.
Oo, bu normal güç. Şimdi hiper şarjına bakalım. Buradan attım gitti. Bakalım ne olacak? E, bu normal değil mi? Bu bildiğimiz normal. Aa, geri geliyor. Aa, güzelmiş bu. Şunu deneyeyim.
Oh, I do love a climax.
Bu bayağı iyi işe yarar da herkes kaçıyor diye belki işe yaramaz diye düşünüyorum. Ama ben şöyle bir şey deneyeyim. Ben buradan şöyle attım. Ben gidiyorum. Bunu merak ettim. Gelmiyor. Geliyor. Bu bizi hep takip mi ediyor? Kaçsam? Ha, buraya kadar geldi. Buraya kadar da olur. Şimdi hızına bakacağız. Keşke fazladan fazladan hiper şarj olsaymış. Neyse. Koş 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 şöyle yapıyorum ben. Şöyle şuraya atıyorum. Belki belki hiper şarjım dolar. Koş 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 koş. Hızını beğendim ben. Nasıl güzel. Puanımsa on üzerinden altı. Görüşürüz. Bay bay.